Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. sekiz on beş Mayıs haftası Aslan burçlarını neler bekliyor? Biliyorsunuz bir dolunay haftasındayız. İç dünyamız biraz karışık olabilir ama biz bunun geçici olduğunu bildiğimiz sürece bu karışıklıktan çok fazla etkileneceğimizi düşünmüyorum. O yüzden sizler için niyet etmiş olduğum falı hemen açıp bakalım sizi bu hafta neler bekleyecek diye anlatmaya başlamak istiyorum. Şöyle açıp size de göstereyim. Geçtiğimiz haftalardan içinize oturmuş bir sıkıntı görünüyor. İkili ilişkilerle ilgili bu sıkıntınız. Bir sevinmiş bir üzülmüş görünüyorsunuz. Şimdi şöyle bakmaya başlayalım. Geçtiğimiz hafta bir kere çok kalabalık düşüncelerle yolunuza devam etmişsiniz. Yani kafanızda böyle bir var bir yok, doluyor doluyor düşünüyorsunuz, taşırıyorsunuz falan gibilerinden. Aslında temiz geçen süreçleriniz de var. Biraz karışık düşünceli geçen süreçleriniz de var geçen hafta için. Bu haftaya baktığım zaman bu haftanızda gördüğünüz gibi karışık çıkıyor. Özellikle ikili ilişkiler diyorum, aslan burçları. Ee, sanki sizin bir sıkıntınız var bir kişiyle ilgili. Uzun zamandır kendinizi bu konuda sıkıntılı hissediyorsunuz. Bu kişide çözemediğiniz bazı konular var. Bunun için bir adım atmaya çalışacaksınız. Bir ayrılık yaşamış olanlar ya da bir tartışma yaşamış olanlar bu hafta bir adım atayım ve bu konuyu düzeltmeye çalışayım diyeceksiniz. Ama karşınızdaki insan biraz yan yan kaçıyor sanki. Ya akrep ya ter şey terazi diyorum. Ya akrep ya yengeç burcu gibi görselleri var. Yani karşınızda su grubundan bir kişi e, yan yan kaçıyor. Siz bununla ilgili mesafe açıldıkça biraz daha tedirgin oluyorsunuz. Bir taraftan da diyorsunuz ki aman tamam ne yaparsa yapsın. Hani bir tarafınız ne yaparsa yapsın, bir tarafınız diyor ki acaba geri döner mi? Ya da acaba benim bu yaptığımla ilgili benimle konuşur mu gibilerinden tereddütte kaldığınız bir ilişki yaşıyorsanız eğer bu kişi geri geri kaçmaya devam ediyor. Ben evliyim, mutluluğum, evliliğimde bir sıkıntı var mı derseniz devamlı görüşme konuşmalarla geçireceğiniz. Yani bir konu var ortada. Bu konuyla ilgili geçtiğimiz hafta biraz konuşmaya başlamışsınız. Bu hafta başında da gene aynı şekilde bu konuşmalarınız devam edecek. Hatta karşınızdaki kişi biraz kararsız kalmış, sizi de bu konularla ilgili kararsız bırakabilir. Yeni aşk beklentisi içinde olanlar için de karışık bir süreç var. Sanki çevrenizdeki insanlar çok fazla ve siz karar veremiyorsunuz. Bir taraftan elinizi tutmuş birisi çekiştiriyor, bir taraftan başka bir kişi elinizi tutmuş çekiştiriyor. Siz arada kalmışsınız, karar veremiyorsunuz. Bir tarafın osu diyorsunuz, bir tarafın busu diyorsunuz. Çok karar veremediğiniz, havada kaldığınız, istediğinizi aslında alamadığınız bir hafta aşk konusunda. Çünkü siz aslında çevrenizdeki insanların da size yetemeyeceğini düşünüyorsunuz. Bu yüzden böyle biraz havada bu haftayı da atlatalım, bu haftayı da atlatalım diyerek sürüncemede bıraktığınız platonik konular söz konusu olabilir bu hafta için.
Ee, ben aşkla ilgili acaba güzel bir ilişkim var ama evliliğe döner mi düşüncesinde olanlar, e, bu konular e, ileriye dönük olarak planlamalar haftası değil bu konularla ilgili. Biraz günü yaşayıp haftayı yaşayacağınız bir süreç ilişkinizde. Hatta siz biraz bazı konularda yukarıdan bakmaya da başlayabilirsiniz. Karşı taraf sanki sizin istediğiniz emekleri vermiyor. Bu emekler verilmediği için de böyle biraz daha yukarıdan bakmaya, biraz daha kendinizi geriye doğru çekmeye başlamış görünüyorsunuz. Karşınızdaki insan kaplumbağa hızında görünüyor. Yani yavaş hareket ettiği için bu insana karşı biraz cephe almanız çok mümkün. Ee, bunun dışında dediğim gibi çok çok karışık çıkıyorsunuz. Yani belge beklentisinde olanların belgeleri bu hafta için biraz kenarda, havada kalmış olarak görünüyor. İç düzen olarak hayatınızda geçmişten günümüze getirdiğiniz sıkıntılar var. Özellikle e, çarşamba, perşembeden sonra biraz daha sıkıntılı görünüyorsunuz. Bu dolunayın etkileri de olabilir. Bunu çok e, şey olarak değerlendirmek istemiyorum. Yaşamış olduğunuz bir sıkıntı olarak değerlendirmek istemiyorum. İç sıkıntısı gibi görünüyor. Gelelim sağlık konularına. Sağlık konularında zaten e, boğaz konusuyla ilgili e, dikkat etmeniz gereken bazı konular olabilir. Boğaz ağrısı, boğazda bir böyle bir, bir şişlik görseli var. Yani dikkatli olmanızda fayda var. Aslan burcu olup da boğazımda bir sıkıntı var diyenlerin kontrollerini aksatmamasını tavsiye edebilirim. Ee, bir de sizin yakın çevreden bir kişi görünüyor sağlık bölümünde. Yani sanki bu kişiye siz böyle bir şeyleri bir şeyleri anlatmaya, bir şeyleri vermeye çalışıyorsunuz. Hani benim ilk aklıma gelen şey oluyor. Anneniz babanız olabilir. Bir şey, bir ilacını kullanması gereken ama kullanmıyormuş gibi böyle. Siz sanki elinize almışsınız bunu şekilli şekilli ona anlatarak sanki onu yola getirmeye çalışıyorsunuz. Bu kişi de böyle e, bir, onunla bir köprü var aranızda. Yani bir bağlantı var ama bu bağlantıda bu kişi dalgalı davranıyor. Yani tam olarak istediğinizi yapmıyor. Bu yüzden de sağlık konularında bilinmeze giden bir tanıdığınız söz konusu olabilir. E, bu da çok iyi bir şey değil zaten. Bu konuyu da sıkıntı yapan arkadaşlar için biraz daha katı davranmanızda fayda var diyeceğim. Çünkü siz karşısında böyle biraz eğiliyorsunuz. Daha kibar, daha narin. Ha, oflamıyorsunuz da hadi hadi diyerek böyle gittiğiniz bir süreç. Ama biraz daha ketum olursanız e, daha net sonuçlar ara alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi böyle genel çevireyim bakayım diyorum ama yani dediğim gibi çok karışık olduğu için bu e, konuları ilişki konusunda olsun, iş konusunda olsun ayırmak çok zor. E, genel olarak baktığım için de çok bunlara girmek istemiyorum.
Biraz böyle e, düşünceli çıkıyorsunuz. Yani e, kafanızda bir şeyleri biraz fazla büyüteceksiniz sanki bu hafta. Hani ya çok düşünmemeye ya da düşündüğünüz çok hızlıca karara bağlamaya bakın da da denebilir. E, çarşambaya kadar rahat, çarşambadan sonra biraz daha karışık duruyor. İş konuları burada çıkmış. İş konularında şöyle, bu hafta içinizde e, biraz daha bekleyeyim ya da şurada bir akış söz konusu olacak. Evet, şekilleniyor. İş konularında aslında sanki siz e, bir kişiden bir beklenti içindesiniz. Sanki saygı görmek ya da yaptığınız işin onaylanmasını istiyorsunuz gibi. Bununla ilgili de ben elimden gelenin çok çok fazlasını yapıyorum. Neden bunun karşılığını almıyorum dediğiniz bir pazartesi, salı, çarşamba olabilir. Sonrasında tüm bu düşünceleri unutup arkanıza bile bakmadan yolunuza devam edeceksiniz. Bugün bulunduğum işten ayrılmalı mıyım derseniz dışarıda da para var size, içeride de para var. Yani her türlü paranızı kazanabilecek görünüyorsunuz. Ee, yakın zamanda bir para, yani bu hafta içerisinde küçük küçük iki para almanız söz konusu olabilir. Bunun dışında hafta sonuna doğru yapmış olduğunuz iş ile ilgili olan planlamalarda uzun soluklu güzel bir başlangıç görünüyor. Aile ilişkiler konusunda bir rahatlama, çok kısa sürede bir rahatlama olacak. Eğer eşimle biraz kavgalıyım, sıkıntılıyım, konuşmuyoruz tarzı bir durumunuz varsa bir gün bile sürmeyecek bir sıkıntı olarak değerlendiriyorum. Bu sıkıntıyı aşmak için bir gün daha dersek eğer iki gün içerisinde bu kişiyle karşılıklı konuşuyor olacaksınız diyebilirim. Yalnız bir şey var. Ee, hani sanki böyle kendinize bir çerçeve çizmişsiniz. Bu çerçevenin içerisinde hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani bazen deriz ya, at gözlüğü takarız, görmeyiz sağımızı solumuzu. Bu tarz bir hafta gibi görünüyor. Çok fazla sağa solla ilgilenmeyip gideyim geleyim yaşayayım bitsin gitsin diyeceğiniz bir haftaymış gibi bir görsel var. Hafta sonuna doğru e, uzaklaşma, taşınma tarzı düşünceleriniz varsa bunlar için de doğru bir hafta değil. Yani sıkıntılı olacağı varsa da olmaz görselleriniz var. Bu hafta için aslında çok kötü değil ama karışık bir hafta. Kafanızın karışık olması hayatınızın da bir dönem için, yani özellikle bu hafta için karışık olmasına sebebiyet verebilir. Sağlık konularına dikkat ediyoruz. İlişkiler konusunda da beklenti, beklenti içinde olduğunuz insan çok ağır hareket ediyor. Ben olsam şans veririm derim. Ben nedense hep iyimser düşünmeye çalışıyorum bu konularda. Çok şans verdim ama yeter artık diyorsanız da bir mesafe koymanızda fayda var diye düşünürüm. Tamamen mantıksal tabii bu da. Evet, bu haftanız güzel geçecek bence. Özellikle Dolunay haftası olduğu için yani bu, bu bile çok büyük bir güzellik benim gözümde. Bence güzel geçirecek burçlardansınız. Bu haftayı da sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgi dolu, hatta bol kazançlı geçirmenizi diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.